Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'ye güncellememizin devamında gelen şeyleri inceleyelim. Haydi başlayalım. Şimdi ilk önce shop'a bakacağım arkadaşlar. Çünkü genelde news bölümünde görünmüyor. Okul stili arkadaşlar, böyle bir paketimiz var. Gördüğünüz gibi kız okul stili, erkek okul stili, okul sırt çantası, havalı bardak ve elektrikli uçan kaykay var. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kız okul stiline bakalım. <gasps> Arkadaşlar çok tatlı görünüyor ve koket bir saçı var. Çok tatlı. Hemen 125 elmas alalım. Çok güzel. Ben bu üste bayıldım. Ona uygun bir altımız var. Sonra saç ve tatlı bir tane arkadaşlar babet mi ne? Evet. Erkek okul stili de böyle. <laughs> Arkadaşlar saç bana çok komik oldu. Tamam. Üst, alt, saç ve ayakkabı. Şimdi okul sırt çantasını 25.000 altına alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Hocam ödevlerim vardı. Çantam çok ağır. Evet. Böyle havalı bardağımız 25 elmasa satılıyor. Gördüğünüz gibi. Bir de elektrikli uçan kaykay var. O da 75 elmas. Doğrusu bu paketlerin ayrı olarak elmasla satılması beni mutlu etti arkadaşlar. Çünkü böyle her şey paralı olunca kötü oluyor. Şimdi arkadaşlar ben paketi giyeceğim direkt. Bu kulaklık geçerli değil, siz de biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi kıyafet paketimiz üstte böyle duruyor. Saç böyle hareket ediyor arkadaşlar. Perçemleri de öne gidip geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Önümüzde bir tane kolye var. Bir tane arkadaşlar beyaz bir elbise ve hırka giyiyor. Ben bu hırka biçimini çok sevdim. Arkadaşlar bu sırada ineğim çok güzel değil mi? Adı Crystal. Şimdi hemen saçımızı boyayalım. Evet arkadaşlar, pembe saçı da umarım tokanın rengi değişmez. Zaten büyük ihtimalle değişmez. Ben saçı sevdim ama önlerine gelen parçalar böyle biraz daha normal saç şekline benzeyebilirdi. Şimdi hemen çok tatlı oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar <laughs> çok tatlı oldu. <laughs> Çok güzel görünüyor. Hemen alalım.
Aman tanrım arkadaşlar. Düşündüğümden daha güzel oldu. Ben saçı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi burada şey gibi kıyafetimiz böyle arkadaşlar. Şimdi Stanley <laughs> arkadaşlar. Stanley bildiğiniz, o yüzden havalı bardağımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda olmalı. Heh. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğimiz satıyoruz. Sonra içiyorsunuz. Arkadaşlar ben çok havalıyım, gördüğünüz gibi Stanley var falan. Arkadaşlar ben bu kıyafet paketini çok sevdim. Basit bir kıyafet paketi. Bence çok tatlı. Oo, bu ne arkadaşlar? Bir anda arabayı çıkardığımda pozum böyle oldu. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Böyle durdum ve dimdik. Aa, ilerlerken neden böyle oluyor? Araç böyle güzel arkadaşlar. Eğer merak ediyorsunuz hani bazen araçlar sadece sizin gittiğiniz yönde doğru normal ilerliyor. Bazı araçlar ise şey böyle farklı yöne doğru gidiyor ya, araba kullanımı gibi biraz zor oluyor. Arkadaşlar aslında normal yürüyüşünüz gibi diyebiliriz. Gerçekten hızlı bir şey. Aa, hızlandığında bana hareket çok komikti arkadaşlar. Böyle görünüyor. Arkadaşlar ben bu yeni saçı çok... Aa, bu ne? Kolumuz neden öyle oluyor? <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Şimdi sırt çantamızı takalım. Aa, saçım kahverengi göründü. Arkadaşlar sırt çantamla böyle oluyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Şimdi yeni bir arabamız ve evcil sadık dostumuz geldi. Hemen alalım arkadaşlar. Yeni sadık dostumuz arkadaşlar. 3 tane veriyor. Bir tane de karavan değil de okul minibüsü gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi ilk önce sadık dostumuza bakalım. Ya bence biraz korkunç görünüyor arkadaşlar. Doğrusu söylemek gerekirse yeni evcil hayvan birazcık korkunç görünüyor. Yani komik anlamda tabii ki gerçekten şey, çok korktum anlamında değil. Gördüğünüz gibi böyle bir anda arkadaşlar sim çıkartıyor arkasından. Böyle gördüğünüz gibi böyle tutuyoruz, <laughs> çok komik görünüyor. Evet. Çok komik ve tatlı bir hayvan arkadaşlar. Büyüttüğünüzde ayakları çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hemen ona su verelim hatta. Ama şu an bu evimde değil. Uğraşmayalım şu anlık. Arkadaşlar ben kristal çıkaracağım.
Şimdi arkadaşlar arabayı deneyelim. Hemen. Biri bu arabayla benim evime girmişti. Aman tanrım, bir dakika şimdi inceleyelim bir arabayı. Arkadaşlar üst katta valizler ve su eşyaları var. Dış bölümde böyle bir tahta şey var. İçinde eşyalar var. Aslında kapısı açık olduğu için böyle görünüyor. Normalde böyle dış bölümü böyle değil. İçinde arkadaşlar bir tane masa var. Bir tane koltuk var. Arkada valizde de bir tane su şey var. Önde de bir yere oturabiliyor. Arkadaşlar çok güzel bir araba. İstediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Sürmesi o kadar zor değil. Böyle ilerliyoruz. Cidden çok güzelmiş. Bakalım düdüğü diyorum. Ay, kornası nasıl? Hemen arkadaşlar araba kornası. Bir de duyduğum üzere buradan dondurma alabiliyormuşuz sanırım. Aa evet, bakın arkadaşlar. Pamuk şeker aldım. Çok güzel. Ha? Kağıt uçak çıktı. Aa, domuz balonu çıktı. Çok mutluyum arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar ben çok eskiden PKX'de Yoni geldiği zamanlar ben bir sürü bu balonlardan alıp havaya atıyordum. Sonra fotoğrafını çekiyordum ve arkadaşlarla toplanıp yapıyorduk. Çok komik oluyordu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.